Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lokanta usulü içli köftenin şeklinin nasıl verildiğini göstereceğiz. Oldukça pratik bir yöntem ile göstereceğiz. En zorlananlar ya da ilk defa deneyecek olanlar bile kolaylıkla yapabilecektir. Ayrıca dilerseniz hamurun ölçülerini de içini de daha sonra sizlere başka bir videoda paylaşırız. Bugünkü içeriğimizde sadece köftenin açılımını göstereceğiz.
Hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Yuvarlamaya başlıyoruz. Ben göz kararı yapıyorum. Biraz büyük, biraz küçük yapabilirsiniz. Elimdeki bir orta boy mandalina kadar diyebiliriz. Sonra elimi ıslatıyorum arada bir. Islatmasak elimize yapışır hamurumuz. Hafif uzatıp ıslattığım parmağıma basınç yaparak inceltmeye çalışıyorum. Hamurumu yıllardır yapıyorum. Sipariş de alıyorum. Bu şekilde inceltmeye çalışıyoruz. Şu şekilde de kontrol ediyoruz. Şöyle. Genelde ben ölçerek yapıyorum. İki buçuk tatlı kaşığı yeterli oluyor. İçimizi katıp kapatacağız. Elimizi ıslatmayı unutmayalım. Çevire çevire. Bir yandan kapatıp bir yandan çevireceğiz. Şurada hafif yapacağız ki kıymalar bir yerde birikmesin. Köftemizin her yerine yayılabilsin. Şu fazlalığı alıp atıyorum. Ucunun şeklini vermeye çalışıyorum. Diğer tarafı çeviriyorum. Bu şekilde bu tarafa şekil vermeye çalışacağım. Yavaş yavaş çeviri çeviri. Hamurumuzun kıvamı iyi olduğu için bizi hiç zorlamıyor.
Şöyle arkadaşlar. Köftemiz hazır.
Bir tane daha gösterelim.
Olur. Dediğim gibi yuvarlıyoruz. Sonra hafif elimizi ıslatıp uzatmaya çalışıyoruz. İşaret parmağımıza basınç vererek yontmaya çalışıyoruz. Şu ucunu ayarladıktan sonra çevresine geçiyoruz. Yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar, inceliği görünüyor mu?
Hı hı.
Gayet ince ve güzel bir. Şöyle arkadaşlar. İçimizden alıyoruz. Çevirerek hafif hafif kapatmaya başlıyoruz. Fazlalığı alıyoruz.
Yukarıya doğru hareketlerle mi yapıyorsun abla?
Evet.
Yukarı yukarı değil mi?
Evet.
Bu şekilde gördüm.
İçimiz bir kenarda, ortada kalmasın. Köftenin her yerine yayılsın diye.
Tam olarak yaptığın hareketi yavaşça göstersen abla. İşaret parmağınla yukarı doğru itiyorsun.
Evet, bir yandan da çeviriyorum. Arada bir özellikle ıslatmayı unutmayalım. Çeviriyorum tekrar bu defa diğer tarafa. Şu şekil hızlı mı yapıyorum? Bunu ayarladıktan sonra arkadaşlar yüzlercesini yaptım. Çok da sipariş alıyorum. Köftemiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi garantili bir hamurdur. Hiç şaşmaz, patlamaz, çatlamaz. Siz de yaptıkça yavaş yavaş videoyu sakin bir şekilde izlediğinizde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Belki ilk başta zorlanabilirsiniz ama zamanla yapabilirsiniz. Kolay gelsin. Videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.